Ellerinizi kaldırın ve teslim olun. Ruhu tutuklular. ABD'nin dizayn operasyonu hizmet için sıraya geçtiler. Bizim Suriye, Mısır ve Filistin'in iç işlerine karışmamızı istemiyorlar. Fakat kendileri ta okyanus ötesinden kalkıp gelip Afganistan, Irak ve Suriye'yi işgal edip sömürüyorlar. Bir gün yok olacaksınız pislikler. Ama asıl konumuz bu değil. Pür dikkat. Aldığımız habere göre büyük bir Türkiye ittifakı yer altında perde arkasında kuruldu. Yakın zamanda bunu perde önüne taşıyacak devlet. Ankara ve İstanbul Belediyesi'nin AB ve ABD konseptine uyumlu kişilere devredilmesiyle ABD oyalanacak ve refleksi ölçülecek. Ankara ve İstanbul'u Cumhur İttifakı'nın kaybetmesiyle içeride hain ajan ve kriptoların ortaya çıkarılarak tespit edilmesi sağlandı. Haini, kriptoyu, düşmanı öğrenmek için arada düşer gibi yapacaksın ve ardından sessizce başlayacak tasfiye ve operasyonlar. Asıl konumuz bu da değil. Askeriyemiz ABD kontrolünden çıkarılıyor. Ne kadar gladyocu, kripto eleman varsa temizleniyor. En sonunda askeri sistem değiştirilerek bir daha ABD'nin ve NATO'nun darbe yaptıramayacağı şekilde yeniden yapılandırılıyor. İşte ABD ve NATO'nun en büyük korkusu bu. Çok tehlikeli buluyorlar bunu. Bu durum ABD için Türkiye'nin Rusya'dan S-400 almasından daha tehlikeli. Türkiye ABD sistemine aykırı iş yapınca orduya darbe yaptırıp tekrar rayına soktukları dönem bitiyor. ABD 1940'tan sonra Orta Doğu'daki tüm ülkeler ve Türkiye'de askeriyeleri kendi kontrolüne aldı. Askeriyeler ABD adına darbeler yapıp yönetime el koyarak ABD'nin çıkarlarını korudular. Bu kirli konsept bitsin artık. Devlet bunun bir daha gerçekleşmemesi için askeriyeyi hızlı şekilde temizleyip dağıtıp yeniden taze temiz kanla besleyip yapılandırıyor. Hem de hızla yapılıyor. Tarihi bir süreç bu. ABD ve NATO konsepti çıldırıyor. Ve Türkiye S-400 konusunda yaptırım alırsa uçaklarını kaldırmak için hazır. Devlet kırmızı alarmda. Daha önemlisi askeriyede darbe yaptıracak ekip ve adam bulamıyorlar. Emekli gladyocu generallere umut bağladılar. Bunlar burada dursun. Küresel dizaynın kurgusu hızla işliyor. Bu kurguda Türkiye dizaynı gerçekleştirirken büyük resme değil, büyük sandığımız küçük olaylara kilitlenip magazinin esiri olundu. Küresel dizayn için kural 1, küresel hakimiyete kurarlarken uyguladıkları önemli yöntem, tüm dünyada suçu zenginler işledi. Mahkemelerde fakirler yargılandı. Savaşı zenginler çıkardı, fakirler öldü.
Yaklaşık 100 yıl bu devam etti ve sonuç aldılar. Küresel hakimiyete giden yolları açıldı. Tüm yoksul halklar kullanıldı. Bu kural birdi. Kural 2. Her ülkede tezi de antitezi de onlar üretti. Tez ve antitez düşman gibi duruyordu. Halkın bir kısmı teze, bir kısmı antiteze yönlendirildi. Hangisi kazanırsa kazansın aynıydı. Küresel oligarklar kazanmış oluyordu. Tez veya antitezden biri yoldan çıkarsa kulağa çekiliyor veya tasfiye ediliyordu. Erdoğan ve AK Parti oluşturulmuş proje bir tezdi. Antitez ise CHP ve türevleri. İkisi de küresel oligarklara bağlıydı. Tez olan Erdoğan ve AKP yoldan çıkma eğilimi gösterdi ki bu hep bekleniyordu. Erdoğan'ın üstü çizildi. Antitez olan CHP, Ekrem İmamoğlu ile güçlendirilecek. Önce İstanbul'da parlatılacaktı. Bu başarıldı. Sonra İmamoğlu Erdoğan'ın kopyası haline getirilecektir ki zaten Erdoğan'ın ilk başlarda çıkışı gibi yükseltiliyor ve Erdoğan gibi davranıyor. İmamoğlu tamamen ABD ve AB ile uyumlu hareket ediyor. CHP İmamoğlu ile yumuşatılacak ve ekonomik olarak AKP'nin en baştan beri uyguladığı liberal ve kapitalist küresel sermayeye uyan politikayı uygulayacak. İmamoğlu ve İmamoğlu ile oluşturulacak CHP ekonomik olarak AKP'nin kopyası. Erdoğan ve AKP raydan çıktı. Eski Erdoğan ve eski AKP'nin kopyasını tekrardan oluşturdular ve bunu sol seçmenin eliyle yapıyorlar. Bu aşamada seçmen projeye hızlı şekilde yönlendirilir. Dünyada İstanbul gibi şehirlere ABD'nin kurduğu sistemin dışına çıkacak biri asla getirilmez. Tunceli'de Komünist Parti'nin adayının kazanmasına izin verilir ama İstanbul'da buna asla izin verilmez. İstanbul'da halk kendilerine en çok uyacak projeye yönlendirilir. Mesela AK Parti, ABD ve Avrupa Birliği ile köprüleri atmaya kalkınca hemen İstanbul'da ABD ve AB'ye uyum sağlayacak Ekrem İmamoğlu'na yönlendirildi kitleler. Halk seçti ama ABD'nin önceden belirlediğini seçti. Uzatmıyorum. Operasyonun adı Türkiye'yi ABD çizgisine getirip AB ile uyumunu arttırma. Ruhu tutuklular bu operasyona yardım etmek için sıraya geçti. Ne kadar gizli el varsa devrede, inanamazsınız. Partilerde ne kadar gizlenmiş adam varsa harekete geçirildi. Özellikle AK Parti'nin içindeki kripto yapılanma eylemlerini hızlandırdı. Zaten deşifre etmek için bir düşme numarası şart idi. Temizlik operasyonu başlıyor.
Not: 2002'den bu yana A, B, C, D, E planlarını izlediniz. İzlerken çoğunun kontrollü bir plan olduğunu dahi fark etmediniz. Alfabedeki tüm harfler bitse de planlar bitmez. Türkiye, ABD ve NATO konseptini tüm Orta Doğu ve dünyada tehdit edecek. X planı devreye girdiğinde dünya 2500 yıllık bir geçmişi olan bir devleti gerçekten tanıyacak. Yıpranan devlet yıkıldı, yeniden kuruluyor. Her şey yeniden başlıyor. Her şey yıkıldığında başlamadı mı yeniden ve daha güçlü olarak kuruluşumuz. Kendinizi ve ailenizi mücadeleye hazırlayın. Karargah Konya. Türk derin devleti, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve İsrail derin devletleriyle dalga geçiyor. Onlar bizi kontrolde tuttuğunu sanarken biz onları kontrol ediyor ve deniyoruz, sınıyoruz. Onlar kendi planlarını kendileri kurdukları için gerçekleşiyor sanıyor ama aslında biz kontrollü bir şekilde izin veriyoruz. Daha uzağa sıçramak için bazen geri çekiliyor gibi görünürüz, aldanırlar. Çünkü bizler aldanmalarını sağlarız. Devletlerimizin yıkıldığını sandıklarında aslında biz bir sonraki kurulacak devletin fitilini ateşleriz ve kurarız. Onlar ise devletlerimizi yıktıklarını sanırlar, kendilerini öyle avuturlar. Biz köklü bir medeniyetiz. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünür, Allah'ın izniyle ona göre hareket eder ve karar veririz. Sözün özü, her şey kontrolümüz altında. Yeter ki bizde iman daim olsun. Allah'ın yardımı bizimle olsun. Bizim davamız İslam davasıdır. Irk davası değil.